Hepinize merhabalar. Bugün sizinle birlikte Zoo Tycoon'a bir giriş yapacağım. Bakalım neler varmış. Önce bir tane yer bul diyor. Alalım bir yer. Hemen aldım. Aldık burayı. Ama para, para, para. Götürsene beni buraya. Yürüme yolu. Yürüme yolu satın aldım. Şimdi. Ha bakın bu güzelmiş. Böyle build yapılması normalde Tycoon oyunlarında bayağı uzun sürer. Tavşanlar. Aa, bakın tavşanlar geliyor. Çok şirin. Yem. Feed your bunny. Bu böyle bir şey çıktı. Ha bakın burada yükseltebiliyoruz. Yükseltmek bedava. Oturaklar. Ama ben buna para vermek istemiyorum. Tamam hadi al bakalım. Aa bak animal'ın üzerine tıklayınca adını değiştirebiliyormuşuz. Dur gel dur. Adını değiştireceğim. Hem ne olsun? Tavşancık olsun. Tavşancık. Ha. Minnoş olsun. Ya da yok, Fluffy olsun. Fluffy. Fluffy. Yes. Ya boş ver. Olmuyor. Okey. Bunu yükseltmek ne kadar? 00 dolar. Upgrade edelim bari. Upgrade ettim, bana para geldi. Daha çok iyi. Bu arada bende 440 bende biraz para var sanki. Nereden geliyor bu para? Patika satın alalım. Başarıyla patika satın alındı. Buy Hill. Hill, Hill. Ben anlamadım bu oyunu. Neyse. Anlayacağız yavaş yavaş. Buy rich customers. Yürüme yolu satın alalım. 50 dolarmış, tamam. Ama param yok. Yani bir para gelsin. Heh, 7 geldi para. Hadi yüklensin, yüklensin, build yapılsın. Heh. Birinin yaşaması için bir duvarlar falan koyuyoruz. Kim yaşayacak burada? Saman balyası 350 dolar. Çok pahalı ama. Arkadaşlar ben size bir taktik vereyim. Sakın ha hayvanat bahçesi kurmayın. Çok para ediyormuş. Çok fazla para istiyor. Ya buraya neden yani temizleyince para veriyor. Temizleyince para veriyor.
Temizleyici para veriyor 10 lira. 10 lira 10 liradır kardeşim. Tamam, para gelmiş. Saman balyası satın aldık. He, inekler yaşayacak. Iy. Ha bir de bunlar kaka da yapıyor. Ay. Tuvaletlerini de mi toplayacağız şimdi ben bunların? Oyun harika, detaylı düşünülmüş bir oyun ama ben bunları kendim yapmak istemiyorum ki, bir çalışan alamıyor muyuz hayvanat bahçemize? Bak bu kadar ziyaretçi geliyor ama hiç bize para gelmiyor bu ziyaretçilerden. Bakın hala 300 paramız var. Burada bayağı bir Robux harcama dünyası burası. Bayağı bir Robux harcama dünyası burası ya. Ha, 500 dolarımız olmuş. Buraya bir inek alalım. İnek. İnekcik. <laughs> Çok inek. Çok şirin. Bunun adı inek olsun. İnek. Yok, cow olsun. Cow. Yes. <laughs> Hayır. <laughs> 500 dolar upgrade edebiliyormuşuz burayı. Hadi upgrade edelim be. Ya bir yere çöp dökmeyin, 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 dökmeyin. Aslında dökün, ben para kazanıyorum bundan. Aa, çöp kutusu alırsak acaba yere dökmeyecekler mi? Dur bir deneyelim. Çöp kutusunu atın bakın. Hayvanat bahçesi olarak buraya size çöp kutusu koyuyoruz. Lütfen çöplerinizi yere değil çöp kutusuna atınız. Heykel satın al. Bedava mı? Geyik heykeli var, zürafa. Ben para biriktirip zürafa heykelini alacağım. Çok beğendim. Ama yine atmışsınız yere. Ben oraya kadar yürüyün. Otur, çöp kutusu, çöp kutusu, çöp kutularını satın alacağım. Bence onları alınca şey olacak. Ama iki inek var. Senin adına ineğim koyacağım. İneğim. İneğim. Yes. Ya olmuyor. Senin adını değiştirebiliyor muyuz? Neyse. Duvar 1000 dolar mı? Ama duvar alıyorsak herhalde vahşi bir hayvan geliyor. Dın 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 dın. Ama ben anlamadım. Bunların hepsini nasıl havuç yiyor? Ben bunu anlamıyorum. Aa, ben bunları besliyorum, besliyorum, besliyorum ama herhalde bu tok.
Bakın böyle base teleport, teleport base deyince de base'e teleportlanabiliyorsunuz. Teleportlanabiliyormuşsunuz. Artık 1000 dolarımız oldu. Duvar satın aldım. Ha bu muydu ya? Ben de bir vahşi hayvan gelecek zannettim. Neyse birazcık 800 dolar bekleyelim de patika satmadan. Patika da geliyor. Ay, Infinity Naming. Sınırsız isim. Almayacağım be. Acaba hayvan... Evet, hayvan sayısı arttıkça bize gelen para sayısı da artıyor. O zaman bizim odaklamamız gereken şu dekorasyonlar değil, hayvanlar. Ben o şey heykelini almaktan vazgeçtim. Bu arada bu tavşanları upgrade etmek de kaç para? Ucuzdur ya. 0 dolar mı? He. Evet, Robux'la upgrade Robux oluyormuş. Oyunun grubuna join olunca size özel reward'lar falan geri alınıyor, veriliyormuş. Yürüme yolu 500 dolar. Ben bari gideyim bir çöp kutusu alayım. Yani çöplerini yere atmasınlar boşu boşuna. Hadi gel. 421 dolar mı verdin sadece? Aman. Çok az para değil mi? Yani ben burada bu kadar çok hayvanlarla ilgileniyorum. Burada bu güzel insanlara hayvanları gösteriyorum. Ve bana 400 dolar mı veriyorsun? Hiç yakıştıramadım. Hiç yakıştıramadım. Vom. Aldık yürüme yolu. Buy stores. Buraya mağazalar koyabiliyormuşuz. Buy boulder. Boulder ne acaba? Aa, ama burada şey yok. Şey koyma yeri yok. Hayvan koyma yeri yok. Uf, kazıklandık. İşte buraya alıp bu patikayı satın alsak. İnşallah çıkar. Çıkar mı sizce? Yorumlara yazın fikirlerinizi. Ama daha param yok. Üf, üf, üf. Burayı upgrade etmem gerekiyor. Ama bundan daha çok başka hayvanlar istiyorum ben. Hep bu hayvanlar, hep bu hayvanlar olmaz ki.
Yani ben farklı hayvan istiyorum. Zaten bence bunu bir seri yapalım çünkü bence devam etme potansiyeli var. Patikayı da satın alacağım, bakalım gelecek mi? Eğer gelmezse videoyu bitiriyorum. Ağaç satın al. Patika patika. Tamam dedi, ben sözümü tutarım. Videomuz burada sona ermiştir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olup aşağıdaki like tuşuna basarsanız beni çok mutlu edersiniz. Şimdi görüşürüz. Bay bay. Yanlışlıkla bastım.